Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz sizce? Başlıktan da görmüşsünüzdür. Bugün prensesin moralini düzeltmeye çalışıyoruz. Geçen paylaştığım videoyu izleyenler biliyordur. <coughs> Prenses yaralandı arkadaşlar. Bir kaza geçirdi demiştim ben size. Gelin onun bir gönlünü alalım. Mutlu edelim onu en azından. Ama onu moda evinde çok güzel bir şeyler yaparak mutlu etmeyi düşünüyorum. Onun en sevdiği renkler mavi ve pembe. O renklere bayılıyor. Ve moda evi de o renkleri çok yakın, çok sevilen bir ev burası. Ve şey de o evin çok, bu evi çok seviyor prenses de. O yüzden onu birazcık mutlu etmeye çalışmalıyız arkadaşlar yani. Prensesin biraz morali düzelmeli. Evet, geldik. Şimdi karşılarken böyle karşılanır. Tabii ki bir prenses böyle karşılanmalı. Işıkları açacağız. Evi hazır edelim şimdi arkadaşlar. Konulması gerekenler varsa koyalım. Bakın şimdi burayı asla bozamam. Hiçbir zaman bozmayacağım ben bu evin düzenini. Yani bu çiçekli yeri hiçbir zaman bozmam. Ama yani şu gizli geçit. Gizli geçiti çok seviyor. O yüzden bir şey yapmayacağım, oraya dokunmayacağım. Arkadaşlar özür dilerim. Öksürdüm. Şimdi arkadaşlar burası mutfağımız. Mutfak böyle. Yani mutfak hiçbir yeri bozmayı düşünmüyorum pek. Ama bir gezelim en azından. Bozmamız gerekler varsa bozalım. Çünkü prensesin bu evi beğenmesi gerek. Arkadaşlar siz demeyin ama yani. Sen onun hizmetçisi misin de öyle bir şeyler demeyin arkadaşlar. Ben onun moralini düzeltmeye çalışmam lazım. Onun morali düzelmezse ben kiminle yarışma yapacağım? Ben onunla önceden hep yarışma yapardım ama sizinle öyle bir videom yok. Ama bir gün Prenses vs ben yapacağız arkadaşlar. Prensesin de bir hesabı var ve o hesaptan ya ben ya da prenses onu seçeceğiz. İşte burası da banyo arkadaşlar, böyle olacak. Evet, prensesi çıkaralım. Ama tam olarak şurada karşılayacağız onu. Şuradaki ışıkları yakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, hazır ol da beklememiz lazım. Prensesi üzmememiz lazım arkadaşlar. Prensese prenses böyle minnacık bağırsak çok kötü ağlar o. Onun çünkü dizi yani çok kötü sakatlandı. Yürüyemiyor doğru düzgün. O yüzden ben onu nasıl yürüteceğimi bilmiyorum yani. Arkadaşlar belki de Ayağı sakat kalabilir yani, hiç düzelemeyebilir. Üzgünüm maalesef ama biz onun için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Doktor bize bir kere dedi ki onu mutlu ederseniz ve çok hareket ettirmezseniz belki iyileşebilir. Bazı insanlar mutluluktan iyileşiyor dedi doktor. Şimdi arkadaşlar parti kıyafetimiz. Onu parti yapalım. O Wolves takımını tutuyor. Bazen de Flames tutuyor ama Wolves'u daha çok seviyor ve bunu her zaman her evime koyduruyor. O zaman gelin, bu arada arkadaşlar bu güncellemeden sonra Wolves güncellemesi gelecek. Şimdi arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Prenses çıkarıyoruz. <clears throat> Hazır. 3 3, 2, 1. Prenses. Efendim. Ay tamam tamam dur. Aa, acıyor, acıdı, acıdı Elif. Tamam anneciğim, tamam tamam aşkım tamam. Ben seni çok seviyorum. Elif acıyor. Ben ne zaman iyileşeceğim? İyileşeceksin. Belki yarın iyileşeceksin. Belki şimdi iyileşeceksin. Belli olmaz. Allah her sürprizlerle bizi karşılaştırır. Her sürprizleri biz görürüz. Belki şu anda iyileştin. Bilmiyoruz. Gel bakalım. Bak. Elif dur yavaş. Tamam annem, tamam. Bak. Nasıl? Sen Wolves'u çok seviyorsun ya. Onun kıyafetini giydim. İstersen Flame'i de giyebilirim. Flame'i giy. Ben Wolves'u çok sevmiyorum. Onun yerine Flame'i daha çok seviyorum. <laughs> Tamam. Arkadaşlar Flame giyin dedi. Onun tabii ki emrini, onun verdiği emri yerine getirmeliyiz. Elif dalga geçiyorsun benimle değil mi? Hayır annem, ben dalga geçer miyim aşkım? Oh. İstediğin saçı yapayım bak. Bütün saçları yapabilirim. Hangi saç? Hangi saç yapayım annem? Elif ben çık çık yukarı. Şu Lulu cesetini yapar mısın? Yaparım anneciğim. Üstüne flame yapar mısın? Yaparım kuzucuğum. Sen nasıl soruyorsun? Senin de her dediğini yaparım ben. Bunu yapayım mı? Olur Elif. Ay.
Ölürüm ben sana. Altıma ne giyineyim bebeğim? Elif altına flame giyin. Flame yerine şöyle bir şey giyinsek. Bolts bir flame. Yok Elif, ben flame istiyorum. Ama sen istediğini yap o zaman. Benimkini beğenmeyeceğim. Yok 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 yok. Ben seninkini çok beğendim. Ben pembeye bayıldım. Şapka. Şapka istemiyorum Elif. Ama şapka sen çok severdin. Hep yakıştırırdın. O zaman şu olsun. Bu mu olsun? Bu olsun. Tamam. Kulaklık. Flame kulaklığı. Tamam. Senin niye çok sesin kısık? İşte Elif. Bilmiyorum. Kısık ses. <coughs> Tamam neyse. Önemsemeyelim biz. Biz mutluluğumuza bakalım değil mi? Evet. Arkadaşlar çok kötü görünüyor ya. Ben onu nasıl mutlu edeceğim? Ne dedin Elif? Hey, bir şey demedim anneciğim, bir şey demedim. Hiçbir şey demedim. Arkadaşlar ben çok üzülüyorum ya. Onu ben iyileştirmem lazım. Ona bir sözüm var benim. Ne oldu Elif, ağlıyor mu? Yok ağlamıyorum bebeğim. Ağlamıyorum. Ben niye ağlayayım? Boş yere niye ağlayayım ben? Sen iyileşeceksin zaten. İyileşeceksen ben niye ağlayayım? Mutluluktan ağlarım ben ağlarsam. Tamam mı? Üzgünlükten asla ağlamam. Arkadaşlar iyileşemeyecek. Ben ona hep yalan söylüyorum. Ama yani maalesef daha çok erken iyileşmesi için dedi doktor. İyileşme riski %60 dedi. O yüzden bilemiyoruz. Bir anda sürpriz bir şekilde de iyileşebilirmiş. Biz de onu bekliyoruz. Ama olmuyor ki. Benim prensesim başarır değil mi? Elif ne oldu? Bir şey demiyorum anneciğim ben. Gözlük yapalım değil mi? Olur Elif. Tamam. Çantamız da olsun. Şu çanta güzel. Ama bak sana daha güzelini göstereyim mi? Bak bu daha güzel. Tamam bu olsun. Bu gözlüğü çıkar Elif. Tamam anneciğim. Hangisini takalım? Luluca gözlüğü. Tamam bak taktım. Bak nasıl olduk. Çok güzel oldun Elif. <sighs> Hadi Elif, şimdi parti yapalım. Sen moda yürüyüşü yerinde yürü. Beni kucağına. Tamam. Gel bakalım. Aa, bacağım bacağım bacağım. Tamam. İyi misin prenses? Ah, bayılacağım Elif, çok acıyor bacağım. Tamam bebeğim, sen sakin ol. Sakin ol, ben her zaman yanındayım, tamam mı? Seni kurtaracağım. İyi olacaksın, tamam. Tamam. Tamam anneciğim. İyi olacaksın. Tamam prenses. Sakin sakin. Elif. Tamam tamam tamam. Şşş, sakin. Derin derin. Yavaş bir derin. Tamam, ben yanındayım. Tamam tamam. Bak hatta burada gizli geçitten geçelim. Bak gizli bir geçit var burada. Geçtim. Geri gireceğim. Girdim. Çıkıyorum. Çıktım. Bak. Bak anneciğim. Sen iyisin değil mi? İyi değilim Elif. Canım çok acıyor. Tamam. Tamam anne. Tamam. Tamam. İyileşeceksin. Sen asla merak etme. İyileşeceğim, ben sana söz veriyorum. Onlar iyileştirmezse ben seni... Ben önceden doktordum. Ay, doktordum diyorum. Doktorluğu çok öğrenmek isterdim. Ve öğrenmiştim. 1-2 ay önce çok iyi öğrenmiştim. Ve <laughs> biliyor musun, çok güzel bir haberim var sana. Ben seni ameliyata sokup iyileştirebilirim. Ne? Bunu yapabilir misin? Yaparım anneciğim, yaparım. Ben senin için her şeyi yaparım. Senin için kendi canımı veririm. Tamam mı? Anneme, herkesime öyle yaparım. Saniye, bütün petlerime, anneme, babama, hayatımdaki herkese ben canımı veririm. Tamam. Tamam mı anneciğim? Tamam mı? Senin dizin kırıldıysa benim dizim çıksın. Senin de dizin çıksın, benim dizim sana takılsın. Tamam mı? Onu bile kabul ederim ben. Ben seni çünkü çok seviyorum. Tamam mı? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Elif'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.